Sıcak ve saygıdeğer ortamları olmasa bu işleri başarmak da mümkün değildir. Çok zor bir olay. Ve gelinen noktada Rabbime hamd ediyorum. Rabbim bize bu günleri gösterdi. Ve inanın öyle günler geçirdik ki biz bazı günler uyuyamadık bu 6 ay içerisinde. Bazı günler sabahlara kadar çalıştık. Bazı günler oldu üzüldük, bazı günler oldu sevindik. Fakat 2 gün önce Sayın Genel Başkanımızın Mısır'daki olan olaylarla ilgili yaptığı açıklamayı dinledikten sonra da dedim ki ya Rabbi, böyle bir hareketin içinde bir ilçe başkanı olarak, bir ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlar olarak olmaktan da Rabbime hamd ettim arkadaşlar. Çünkü Sayın Genel Başkanımız dünya liderleri içerisinde her zaman dünya lideri olarak kalma adına yapmış olduğu açıklamalar açık ve netti arkadaşlar. Dünyada demokrasinin namusu sandıktır. Sandığa sahip çıkmayanlar kendi onurlarını kaybederler diyerek dünya liderleri içerisinde tek lider olarak bütün mazlumların, bütün ezilenlerin, demokrasi karşıtlarının, darbecilerin hepsinin karşısına dimdik durarak dünya liderlerine ve dünya ülkelerine ders vermiştir Recep Tayyip Erdoğan. Bunu yaparken kısır çekişmelerin içine girmemiştir. İlkeli davranmıştır. Bunu yaparken her zaman bu hangi ülkede olursa olsun, bu ister Afrika'da olabilir, ister Avrupa'da olabilir, ister Amerika'da olabilir. Yapılan bütün darbelerin, halk iradesinin karşısında duran bütün güçlerin her zaman karşısındayız demiştir Recep Tayyip Erdoğan. Ve inanın bugün Almanya'da 30 bin kişiyle telefonla miting yaptırabiliyorsa, bugün Bosna'da insanlar 25 bin kişi Recep Tayyip Erdoğan'a destek amacıyla yürüyüş yapıyorsa, bugün Afrika'daki Afrika toplumları Mısır'ı kendi liglerinden askıya alabiliyorsa hep bu liderin çalışmaları sonucunda olmuştur. Bakın ülkemizi hatırlayın. Daha 12 yıl önce biz 1 milyon dolar para alabilmek için IMF'nin kapısında ne taklalar atmadı bizim liderlerimiz. Bizim başbakanlarımız neler yapmadı? Sadece 1 milyon dolar para alabilmek için. Bugün aynı ülkenin insanları artık ben kendi hazinemde 130 milyon dolar param var diyecek kadar dik durabiliyor. Artık gerekirse ben IMF'ye 5 milyon dolar borç verebilirim diyecek kadar da güçlü durabiliyor. Böyle bir ülkenin partisi insanlarıyız biz. Bu da arkadaşlar şunun altını çizerek söylüyorum. Gece saat 3'te yatağından kalkarak Sayın Başbakanını ta hava alanında 100 bin kişiyle karşılayabiliyorsa bu millet liderine sahip çıkıyor demektir. Ve o andan itibaren Sayın Başbakanımız Afrika ziyaretinden döndükten sonra İstanbul'da gece saat 3'te insanlar Başbakanımızı karşılayıp ardından Ankara, ardından Mersin, ardından Erzurum, ardından Kayseri, ardından Samsun, ardından Trabzon, ardından en son Kazlıçeşme İstanbul olayı işe noktayı koymuştur arkadaşlar. Eğer biz liderimize sahip çıkmasaydık geçmiş dönemdeki liderlerin başına ne geldiğini hepimiz biliyoruz. İçimizde yaşlı arkadaşlarımız var. Bakın bu ülkenin kaderleri hep aynıdır arkadaşlar. Örnek verelim. Sayın Menderes dönemini hatırlayın. Her zaman anlatıyorum. İnanın Sayın Menderes'in suçu, tek suçu vardı. Halkına hizmet etmek. Bu ülkenin insanları başı dik, alnı açık olsun diye yola çıkmıştı bu insanlar. %50, %55 oy almıştı bu lider. Sonu ne oldu? Hepimizin bildiği gibi vatanına, milletine şehit olmak düştü. Ardından rahmetli Özal geldi. Hepiniz biliyorsunuz. Memleketin her tarafını duble yollar yaptı. Ülkeye çağ atlattı. Yapılan hizmetlerin karşılığında ne oldu? Zehirlediler. Artı bunun yanında rahmetli Erbakan'a yapılanları hepimiz biliyoruz. Artı bunun yanında sayın liderimize de yapılanları biliyoruz. Fakat onların akıbetine de bu liderimizi düşürmemek için gerekirse canımızı vererek yola devam etmek istiyoruz. Yani biz ülke gündemi ve dünya gündemi arkadaşlar çok şeylere gebe bakın. Eğer Mısır'da olay gerçekleşmezse aynısını Türkiye'de uygulamak için bu insanlar ellerini ovuşturuyorlar. Neden? Çünkü sandığın namusunu kirletti bunlar. Yani sandığın namus neden? Bugün Avrupa'ya sorun. Biz demokrasi havarisiyiz. Biz insanların iradesiyle insanlar gelecek diyen Avrupa Mısır'daki yapılan darbeye kör ve sağır olarak duruyor. Ve inanın bütün Avrupa ülkeleri şu anda ilkelerini bir bir yiyor. Neden? Çünkü halk iradesiyle gelen ancak halk iradesiyle gider. Sandıkla gelen ancak sandıkla gider. Dolayısıyla %52 oy almış bir Mursi hükümeti ne oldu da bir yıl olmadan darbeyle aşağı indiriliyor? Mısır'ın nüfusu 80 milyon, 55 milyon Müslüman var, 25 milyon Hristiyan var. Ülkede darbe yapıyorlar, başa getirdikleri Hristiyan ve dolayısıyla halk iradesi ne yapıyor? Yok sayılıyor. Buna dünya milletleri içerisinde hiçbir millet saygı duymaz ki. Neden? Çünkü insanlar seçerek oraya getirmiş. Eğer gidecekse yine oy vermeyerek insanlar oradan alınabilir. Bakın Gezi Parkı'ndaki olayları hatırlayın. Gezi Parkı'ndaki insanlar ne diyordu? 3-5 ağaç, bunlar hikaye. Nedir esas amaç? Bu ülkenin dünya lideri bir devlet olmasını istemeyen egemen güçlerin oyuncağı olmak. Başka hiçbir şey değil. Bakın taleplerine, hepiniz dinlediniz televizyonda, hep beraber dinledik. Ne diyor? 1. Boğaz Köprüsü'nü istemiyoruz. 3. Boğaz Köprüsü. 2. İstanbul'a 3. Havaalanını istemiyoruz. 3. Kanal İstanbul'u istemiyoruz. 4. Atom santrallerini istemiyoruz.
Değerli dostlar, siz dünyadaki devletlerin şu anda mesela Fransa elektrik ve enerji üretiminin %80'ini atom santrallerinin karşıladığını bilmiyor muydunuz? Artık kimi kandırıyorsunuz siz? Fransa tutacak enerji ihtiyacının %80'ini atom santrallerinden karşılayacak, Türkiye'de buna seyirci kalacak, Türkiye bunu yapmayacak. Elin ülkesi Lufthansa, Almanya dünya taşımacılığında birinci sıradan düşecek. Türkiye hava taşımacılığında Türk Hava Yolları birinci sıraya gelecek. Bunu kim istemez? Almanya istemez. Fakat benim ülkemdeki saf ve bu artık ne diyeyim buna bir ifade bulamıyorum. Bu insanlar da buna alet oluyor ve inanın senin Lufthansa'nın şeyini savunuyor, Türk Hava Yolları'nı savunamıyor. Yapılan olay sadece budur arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada ne kadar dik durur da AK Parti ve liderine destek verirsek, inanın her verdiğimiz bir destek Recep Tayyip Erdoğan'ı Dünya Ligi'nde her gün bir sıra daha yükseltecektir. İşte köy temsilcilerimiz, köy ilçe yönetim kurulu üyelerimiz ve ilçe başkanlarımız, kadın kollarımız ve gençlik kollarımız hep beraber biz ilçede yapmak istediğimiz olay şu. Mut olarak AK Parti hareketine bir tane destek verebiliyorsak ne mutlu bize. Bizim genel başkanımızın bize söylediği şudur. İlçe başkanı olarak ve yönetim kurulu üyesi arkadaş olarak ve tüm partilerimiz olarak. Eğer siz bir haftada haftayı 7 günden 8 güne çıkarmıyorsanız, bir günde de 24 saati 25 saat yapmıyorsanız artık bu teşkilatlarda görev almam diyor başkan. Neden? Çünkü bize aktif zamanını ayıracak insan lazım. Neden? Çünkü biz Dünya Ligi'ne yürüyoruz arkadaşlar. Artık biz dünyada imparatorluk tarihi olan 3 devlet milletten biriyiz veya 4 milletten biriyiz. Çünkü dünyada imparatorluk kuran devlet sayıları çok azdır. Onun için bu ülke artık Dünya Ligi'nde süper bir devlet olma yolunda emin adımlarla ilerlerken biz de bunu halkımıza anlatarak, biz de bunu halkımızla bütünleşerek daha ileriye, daha müreffeh bir toplum oluşturma adına, dünyaya yeniden bir adalet sistemi getirme adına, dünyadaki mazlum milletlerin sesi olma adına, dünyadaki hak ve hukuksuzların karşısında dik durma adına bir borcumuz var bizim bu dünyaya. İşte bu milletin bu borcundan dolayı bu insanlara hizmet etme aşkı bizi her gün biraz daha motive ediyor. Gelelim ilçemize. Hepinizin bildiği gibi bir yerel seçimler var arkadaşlar. AK Partili bir belediye ile Mutumuz 5 senedir geçmişte 20 yılda görmediği hizmetleri gördü. Hepiniz biliyoruz. Hastanesiyle, TOKİ'siyle, dere ıslahıyla, okullarıyla, yapılan yurtlarıyla ve yapılacak olan hizmetleriyle. Yeterli mi? Elbette ki yeterli değil. Çünkü insanların ihtiyaçları her gün artıyor. Ama bunun yanında geçmişteki yapılanlarla kıyaslandığı zaman da hakikaten ölçüşemeyecek, karşılaştırılamayacak hizmetler geldi ilçemize.
İşte bu belediyenin yeniden bir ikinci dönem AK Parti belediyesiyle devam etmesi için köy temsilcilerimizin, mahalle temsilcilerimizin, ilçe yönetim kurulu üyesimizin ve geçmişteki bu partide görev alan tüm arkadaşlarımız yeniden bir heyecanla, yeniden bir harekete geçerek bu davaya sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü biz kolay gelmedik bugünlere arkadaşlar. İlk partiyi kurduğumuzda şurada inanın birçok arkadaşımız da var içimizde kuruculardan. Bekliyorum, burada konvoy düzenleyeceğiz Mersin'e. Bir tane amca yaklaştı yanıma saat 6 sabahleyin. Ya dedi, siz hiç korkmuyor musunuz? Savcı her gün soruşturma açıyor, siz gene devam ediyorsunuz. Savcı her gün soruşturma açıyor, siz gene devam ediyorsunuz. Arkadaşlar hatırlayın, Sayın Başbakanımız milletvekili adayı oldu. Savcı tarafından seçim kurulundan iptal edildi. Milletvekili olamadı. Partisi tek başına iktidar olduğu halde. Hatırlayın, unutmayalım olayları.
Unutmadım.
Ve 4 ay sonra ta Siirt'ten milletvekili adayı gösterdik. Ondan sonra milletvekili olabildi. Aynısını Menderes'i yaptı bunlar. Bakın Menderes olayını birçoğunuz bilmezdir. Menderes milletvekili adayı oluyor. Partisi seçime gidiyor, birinci parti oluyor. 360 milletvekili çıkarıyor. Menderes'in kendisine diyorlar ki Aydın ilinde varıyor, seçim kurulundan mazbatayı alacak. Efendim diyor, senin dosyanda eksik vardı. Biz senin mazbatanı iptal ettik. Senin milletvekilliğini biz CHP'li birine verdik diyor. Hakim seçime girmiş. Partisi birinci parti. 360 milletvekili çıkarmış. Adama dedikleri bu seçimden sonra. Adam nasıl olur diyor, ben genel başkan. Benim partim Türkiye'de birinci parti oldu. 360 tane milletvekili çıkardık. Ben nasıl milletvekili olamam diyor. Evrakın bir eksik diyor. Ondan dolayı diyor senin milletvekilliğini biz iptal ettik. Adam toplanıp geliyor parti binasına. Kurmaylarını topluyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Toplantı üstüne toplantı, çözüm yok. Kapıda bir heyet bekliyor. Kütahya heyeti. Kütahya'dan gelmiş arkadaşlar. 25 kişilik bir heyet. Efendim görüşmek istiyoruz diyor. Diyorlar ki Menderes, ya diyor şimdi o Kütahya'dan gelen heyet ya yol isterdir ya su isterdir. Bir saat bir beklesinler. Şu toplantımızı bitirelim. Ondan sonra alalım içeri diyor. Yarım saat geçiyor, adamlar yine diyor ki bak Sayın Menderes'e söyleyin. Biz onun için buraya geldik diyor. Önemli diyor. Tamam mı? İçerideki adam yine söyleyince Menderes'e diyor ki alın bakalım şu adamları içeri, ne diyeceklermiş bir dinleyelim. Madem bu kadar ısrar ediyorlar. İçeriye alıp geliyorlar arkadaşlar. Heyetin başındaki arkadaş diyor ki Sayın Menderes, biz Halk Partisi'nin sana böyle bir şey yapacağını biz biliyoruz. Bunların cibilliyeti bozuk diyor. Bunlar diyor bunu yapacağını bildiğimiz için biz diyor gittik Kütahya'dan sizi milletvekili adayı gösterdik diyor. Bakın belgedir bu. Sayın basın. Kütahya'dan milletvekili adayı gösterdik. Milletvekili seçildiniz. Size mazbatanızı getirdik diyor arkadaşlar.
Girin internet sitesine Kütahya Milletvekili Aydın Adnan Menderes yazın, takada karşınıza çıkar kardeşim. Ben yaptım bunu. Halk Parti'nin biri bana ısrar etti. Sayın Başkan dedi. Bunun belgesi nerede dedi. İnanın çıkardım, eline verdim.
Onu çerçeveleyelim.
Bir tane profesörümüz.
Bak lafınızı ballan verelim. Onları biz de alalım, çerçeveleyelim, uygun yerlere takalım.
Evet, evet.
Biz çekilmemiyoruz.
Siz zannetmeyin ki oynanan oyun farklı. Bakın Adnan Menderes'e bu oyun oynanmış. Recep Tayyip Erdoğan'a bu oyun oynanmış. Rahmetli Özal'a bu oyun oynanmış. Rahmetli Erbakan'a bu oyun oynanmış. Artık biz oyundan bıktık. Bundan sonra oyunu AK Parti hareketi kuracak diyor. Ben bütün kalbi duygularımla buraya gelen, katılan ve çalışmalarımıza destek veren değerli basın mensuplarına, önce başta Sayın Bakanımız Zafer Çağlayan Beyefendi'ye, Sayın Milletvekilimiz Nebi Bozkurt Bey'e, Çiğdem Münevver Ökten Hanımefendi'ye, Ahmet Tevfik Uzun Bey'e ve Bakan Yardımcımız Sayın Mustafa Sever Bey'e hakikaten Ankara'dan ve ilden kaynaklanan yardımları bize destekleri esirgemediği için il başkanımıza Mekin Merter Salt Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu ülkenin, bu milletin, bu ilçenin önü açık. Yeter ki biz dik duralım, yeter ki biz halkımıza sahip çıkalım, yeter ki biz halkımızı sevelim, halkımızla kucaklaşalım. İnşallah bu eski ilçe başkanlarımızla beraber, bakın bu çok önemli arkadaşlar. Biz beraber yola çıktık. Ve ben ilk görevi aldığımda ikisini de aradım ve üçünü de aradım. Kim varsa arkadaşlarımızdan, rahmetli Mahmut Bey'in eşini de aradım. Biz bir ve beraber olduğumuz sürece bizi burada yıkabilecek hiçbir güç yoktur arkadaşlar. Neden? Çünkü yerel seçimlerde artık köylerimiz de oy kullanıyor. Artık Malyası da oy kullanacak, Çampınar da oy kullanacak, Karacaoğlan da oy kullanacak, Deresi de oy kullanacak, Aşağı Köserisi de oy kullanacak, Mirahoru da oy kullanacak, Evren de oy kullanacak, Hamamı da oy kullanacak, Yalnızcabağ'ı da kullanacak. Yeniden bir hareket, yeniden bir ivme ilçemizi daha da ileri götüreceğiz hep beraber. Dolayısıyla bu desteklerinizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Bir de altını çizerek şunu söylemek istiyorum. 2-3 gün önce beldede bir takım dedikodulara yaymış. Dedikleri şu: Göksu beldesinde yama yapılacak, bu yama arabalarını Diştaş'tan ilçe başkanımız geri çevirdi diye bir laf yaymışlar. Ben de güldüm. Hakikaten, çünkü Göksu Beldesi bizi tanıyor, biz Göksu Beldesi'ni tanıyoruz. Evet. Ama olayın aslı şudur. Kaymakamlık olarak Sayın Başkan'a, belediye başkanına 3 araba rotmis verildi. Bu rotmisler Alahan'dan Göksu Beldesi'ne kadar yama yapılması için. Fakat Sayın Başkan bunu Göksu Beldesi içerisinde belirli yerlere naklettiği için böyle bir dedikodu çıkarma hissetmiş. Kendileri artık bilemiyorum kim çıkardı dedikoduyu. Veli Başkan Diştaş'tan geri çevirdi. Geri çevrilen falan bir şey yok. Yaması önümüzdeki hafta içerisinde veya bu hafta içerisinde Göksu Beldesi'nin Alahan'dan Diştaş'a kadar yapılacak. Öteki rotmisi de nerede kullandığını biz bilmiyoruz. Olayın aslı budur. Yani çok da dedikoduyu sevmiyorum. Çünkü biz kamuoyunda halka açık insanlarız. Bize herkes her şeyi gelip bize söyleyebiliyor. O kadar rahatız. Neden? Çünkü insanlar bizi eleştirmezse biz doğruyu bulamayız yani.
Biz de insanız. Bizim de hatalarımız vardır. Ama yanlışımız inşallah olmayacak. Yani bunun altını çizerek söylüyorum. Biz yanlış yapmayız. Fakat hatamız varsa da bizi uyarırsanız bundan gurur duyarız diyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.